Şimdi İstanbul Sözleşmesi'ni biz kadına şiddetle özdeşleşir, daha doğrusu kadına şiddet meselesi kamuoyunda baskın bir şekilde tartışılır hale geldiğinde İstanbul Sözleşmesi bunun çözümü olarak takdim edildi. Bununla ilgili bir sürü literatür vardı. Toplumsal cinsiyet diye bir kavram girdi hayatımıza.
Evet.
Ve bu ideolojik bir kavram olarak çıktı. Nitekim ne olduğu, bunun gerçeğinin ne olduğu Paris 2024'te çıktı. Daha önce İstanbul Sözleşmesi'ni savunanlar bize diyordu ki toplumsal cinsiyet eşitliği kadın erkek eşitliğidir.
Evet.
Ama Paris 2024'te biz gördük ki toplumsal cinsiyet biyolojik olarak kadın sporcuların karşısına biyolojik kadın olmayan sporcuların çıkartılması, onların istismarı, hak gaspı ve şiddete maruz kalmasıdır.
Ve bunun normalleştirilmeye çalışıldığını, evet.
Marjinalliğin norm haline gelmesi, yani normalleşmeyi geçtik biz orada.
Evet. Hı hı.
Marjinalliği norm haline, kural haline getirme. Ve buna karşı çıktığınız zaman da sizin nefret söylemi suçlamasıyla karşı karşıya kalmanız.